Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz ve şifresiz olarak YouTube abone hilesi, YouTube izlenme hilesi, YouTube beğeni hilesi ve YouTube yorum hilesi nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Size mükemmel bir web site buldum. Bu web sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Sizden ricam videoyu beğenip yorum yapmanız. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını size tek tek gösterelim. Öncelikle arkadaşlar YouTube hileleri nokta com adresine geldikten sonra, yani açıklama veya yorumdaki linke tıkladıktan sonra böyle bir web site açılıyor. Bu web siteye geldikten sonra sizden YouTube kanal linki istiyor arkadaşlar. YouTube kanal linki kısmına sizin H T T P S olarak başlayan U R L'nizin adresini girmeniz gerekiyor. Max miktar bin yazıyor arkadaşlar. Siz buraya bin adedin üzerinde bir sayı yazmamalısınız. bin adedin altında yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Şimdi arkadaşlar biz buraya örnek bir link bırakıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Buraya da sizin kalan, kanalınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Max miktar yazan kısma ise bin adet yazıyorum. Ve burada arkadaşlar YouTube abone hilesini başlat dediğimde gönderim başlayacaktır. Fakat burada dikkat etmeniz gereken YouTube abone sayınızın kanalınızda herkese açık olmasıdır. YouTube abone sayınız eğer ki gizli ise kesinlikle gönderim gelmeyecektir arkadaşlar. Birçok kez deneseniz bile gönderim yapılmayacaktır. Dediğim gibi YouTube ayarlarınızdan YouTube abone sayınızın herkese açık olması gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Alt taraftaki kırmızı butona bastığınızda gönderim başlayacaktır. Her yirmi dört saatte bir bunu tekrardan yapabilirsiniz. Eğer ki gelmezse bunu tekrardan başka bir zaman deneyebilirsiniz arkadaşlar.